Videoyu beğenirseniz like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı, telefondan izliyorsanız yorumları sola kaydırıp hype atmayı unutmayın. Gel amına koyayım. Gel amına. Yarın zaten yayın yok. Yarın zaten izlemeyeceğiz ya. Setbost'ta kapatacağım bu sefer. Berat baksana Setbost nerede başlıyor?
You make me this, bring me up, bring me down, play with.
Ya. O. Yok al böyle olmasın ya.
Evet, bir tane kız istek atmış, alalım hemen.
Merhaba.
Oo maşallah. Ya ama yanlış anlama da ben sarışınlarla P K yapıyorum ya.
O zaman anlarsın.
Ne olduğunu bile bilelim. Karı mısın, amcık mısın, nesin, orospu çocuğu musun, nesin amına koydum.
Bak.
Gördüm bu halim çözülmez bin defa da yaksan şöyle bir baksan.
Suratımı yoldum ya.
Ji bo rûmeta xwe me canê xwe bikîne.
Anlamadım oğlum. O kadar hızlı geçti ki bir buçuk dakikalık videolar. Hiçbir video anlamadım lan. Şuraya K-drop, ünlem K-drop şuraya atın o zaman. İlk paranızı atın. Lan sadece Inter Milan değil tüm şeyleri diyorum ya. Çok hızlı geçti, odaklanamadım hiçbir videoya.
Oh yeah, oh yeah. No, I was just trying to get into like the holiday spirit or whatever, and it
Yeah.
much.
Lan!
Bela sereme çavê te raperîne za xemlate.
Bir fotoğrafın rüyası her akşam yarım. yirmi yıllık arkadaşlarım, çocuklarım. Yatıya kaldığım tüm evlerin fayansları.
Twitter'da gördük bunları ya.
Benim modda kardan Hitler yapıyor. <laughs> İşte insanın insan değişiyor.
Geliyor, bir gidiyor. Bir geliyor, bir gidiyor. Bir tam bütün sıkıntılar geçecek gibi oluyor. Hop gidiyor.
Sizlere bahar. Beni bende bırak.
Harbi ya.
Monday, Sunday.
Sahilden neredesin cane?
One, two, three into the four. Snoop Doggy Dogg and Doctor Dre is at the. It's like this and like that and like this and uh, it's like that and like this and like.
Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor. Rap hep taş gibi, zaman silmiyor. Sırt hayvan gibi.
Ananı sikeyim. Kim bu ne ya? Oğlum yapılır mı? Mangala gidelim işte.
Ben bundan böyle Amon'a tapmıyorum. Ve bir tek Allah'a iman ediyorum.
Abi yemin ediyorum
Abi ses ne güzel lan.
Hayır ses değil, sazı çalan.
He?
Sazı çalan benim şeyim, tanıdığımdı.
Allah Allah ya, nereden tanıyor?
Yemin ederim bizim köyden abi.
Ne, nerenin köyü?
Ordu Gölköy.
Ordu'da bu abi.
Evet Ordulu. Yemin ederim abi.
Oo, bugün de bir yeni bilgi öğrendik abi.
Yeni göte sokma bilgi, orucu birlikte tutacağız hocam. Ramazan'da ben her küfür ettiğimde bana yuh değil, tamam mı? Ramazan'da ama şimdi değil.
Her küfür ettiğinde Dızcı Chat'e abonelik hediye ediyor.
Evet.
Siktim. Siktim. Daha söylemedim.
Bizimkisi bir aşk hikayesi.
And you don't seem to understand.
Nasıl yirmi beş yaş? Kaan sen gelir miydin ya?
Bana diyor dızcı.
Hava bugün pompalı.
Asiktir yoksa. Yoksa. Yoksa.
Ne diyorsun?
Siklemiyor da ya. Tamam kanka git ya Allah tamam ya.
Oğlum sekiz yıl sonra niye yan yana geliyoruz ya? Geleyim yarın ya.
Yok ya kanka.
Bak.
Yutamayacağını bildiğin lokmayı neden yedin?
Abi arkadaşını sikme rüyası.
Niye yaptın o e?
Lan lan araba gidiyor lan.
Aa, arkadaşlar.
Ana senin ben kafanı sikeyim.
Aa, adamın arabası gidiyor. Aa, kaza oldu.
Eee sikersin anasını ha, bekle mal.
Adamın kendi mallığı o. İnmeseymiş araba.
Alt tarafı kartopu. Bari el frenini çekim.
Kanka bir şey diyeyim mi ya? Derbi çok fıs çıkacak gibi geliyor ya.
Abi bu maç olur da böyle sıfır sıfır filan biter. Ya da yalandan birisinin böyle bir sıfır kazandığı maç olur.
Böyle yürüyemeyecekler gibi.
Olmasın.
Kimse top süremeyecek değil mi sahada?
sıfır sıfır bitsin ya. Böyle yirmi sıfır. on gol olsun maçta. beş beş bitsin. Nasıl beş beş bittiğini üstüne lan derbinin. Çok güzel olmaz mı? Derbi.
Kanka en azından bir takım çok gol atsın da yani. Zevk alak izlemek.
Minimum üç gollü bitsin. Kimin attığı önemsiz. Fener atsın tabi de.
Ben bu kayınbabama yemek götürüp geliyor. Ben bu kayınbabama yemek götürüp geliyor.
Burnu kızarmış lan. Minnoş. Göz, o gözlere bak ya.
Biz bize benzeriz, yatarız da mapusa. Mapus damlarına öğüt veren.
İlk başta kimse ne adını biliyordu ne de yaptığına anlam veriyordu. Meydanda sadece duran bir adamdı o. Ama yaklaşık bir saat hareketsiz kalması dikkatleri yavaş yavaş üzerine çekti.
Bir gün birinden altı yemezsen Real Madrid ertesi sene yenemezsin abi.
Hemen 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 öbürünü gönderin hemen. Sıradakini hemen gönder, ritim kaçıyor bizde. Bizde de ritim kaçıyor.
Ne oldu abi, söyle.
Evet, ritim kaçıyor abi.
Arkadaşlar işimizi bitirdik. P U B G oynamaya gideceğiz. Red Bull'umuzu alacağız. İçeceğiz. P U B G oynayacağız. Ta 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 ta.
Bizdeki yaralar kanamalı kötü. Çocuksu havalar karaladı süsü. Ben de bu aralar taramalı. Keselerim bozmadım aralarını.
O ne o biraz...
Domuz gibi nefes al.
Üşüdüm.
Reis.
Ve aleyna aleyküm selam kardeşim.
Reis sana çok ilgi duyuyorlar burada. Maşallah içeride gelene kadar yarım saat sürdü.
Yüce Allah hepsinden razı olsun. İnşallah onların sevgilerine layık oluruz. İnşallah yaşadığımız sürece onları hiçbir zaman mahcup etmeyiz kıymetli dostum.
<laughs>
Çok garip bakmıyor muyum lan?
Amin amin.
Korktum.
Çok şükür büyüdüm. Yaşlanırken de ne sigara ne alkole bulaşmayacağım inşallah. Rabbim beni bu yoldan saptırma. Yeni dost mu?
Otomatik olmasaydım böyle olurdum büyük ihtimal.
Efendim?
Otomatik olmasaydım böyle olurdum büyük ihtimal.
Bak yine öyle. Bak yine ekmek. Yine Diyarbakır tırnaklı. Hele bu tırşıya bak la.
Ayrıyeten o Okan Hoca da beni konuşturmasın. Öyle Yusuf Barasi'ye siktir git içeri gir.
Bir dakika falan seyrettim Raşit Ghezzal'ı. Oyuncuyu bir
Garat'cığım o beş doları ve elli dolar yapalım mı? Hadi bakalım.
gördüm. Dedim ki ya bu oyuncu nerede? Bir dakika falan seyrettim telefonda. Dedim hemen getir bunu. Hemen getirin bunu.
Hostmuş. Of!
Yılan desene.
Yılan.
Ben de bu öykü noktalarım. Yara bana düşmanım ol gel. Düşür beni koynuna boğ.
Değişmiyor, değişmiyor. Hala kötü.
Bir yere gitmemeye kararlıyız. Yolumuzdan aralıyız. Değme kardeş yaralıyız. Hayaletler sarmış.
Ah şimdi neredesin? Hangi
Bu pist yapılmaya başladığından beri biz arkadaşlarla hep Schumacher, Schumacher deyip duruyoruz.
Chat buz başladı mı?
Soracaktım ben de.
İyi, kazanacak galiba ya.
Sayın seyirciler, yedi kez dünya şampiyonluğu kazanan Alman Formula bir pilotu Michael Schumacher, Fransa Alplerinde kayak yaparken kaza geçirdi.
Eskiler güzeldi ya.
Schumacher'ın durumu kritik.
İlk roundda mı kaybetti ya? Olmaz ya. Olmaz ya. Olmaz ya.